Kimse yok mu? Yardım edin! Sesimi duyan var mı? Açın şu kapıyı, açın! Şükür, şükür ışıklar geldi. Haydi.
Boşuna bağırma. Bizi duyamazlar. Ara kattayız.
Ne? Kaldık mı burada? Çıkamayacak mıyız?
Bütün düğmelere bastın. Yeter. Rahatla biraz. Birazdan jeneratör devreye girer.
Ya jeneratör de çalışmazsa?
O zaman bekleriz. Biri mutlaka fark eder bizi.
Ne rahat adamsınız siz ya. Ya alarm işareti var ama ses yok. Sesimi duyan var mı? Ya kimse yok mu? Çıkarın bizi buradan. Yardım edin. Allah'ım. Allah'ım kabus mu bu ya Rabbim? Of.
Henüz değil. Birazdan ışıklar da gider. O zaman daha ilginç olacak.
Ne? B- ben karanlıktan çok korkarım. Ş- şaka yapıyorsunuz değil mi? Şaka.
Sakin ol. Gelirler şimdi.
Ay delireceğim ya. Adamdaki rahatlığa bak. Sanki evinin salonunda. İsterseniz kendinize bir de çay koyun.
Vallahi olsa fena olmazdı aslında. Çay seversin değil mi? Şöyle limonlu, sıcacık.
Limonlu. Sahiden ben çayı limonlu içerim. De siz nereden biliyorsunuz? Hem ne bu samimiyet canım? Senli benli konuşmalar falan. Açın kapıyı! Açın, kimse yok mu?
Bence sakin olun. Olun yani. Burada ne kadar kalacağımız belli olmaz. İçerideki oksijeni hızlıca tüketmenin anlamı yok.
Ok. Oksijen tükenir mi? Biz burada boğulur muyuz? Ciddi misiniz?
<laughs> Yok canım, olur mu öyle şey? Şaka yaptım.
Bir de dalga geçiyorsunuz. Ne kadar saygısız bir adam olduğunuz yolda yaptıklarınızdan anlaşılıyordu zaten. Benim çağırdığım taksiye bindiniz. Hop kaldım ben yolda.
Ben?
Bir dakika ya. Bir dakika ben konuşuyorum. Taksi de bulamadım. Bindim bir otobüse. Neyse ki yetiştim. Gün sayenizde berbat geçti ama bozmadım moralimi. Geç dedim. Sonra ne oldu? Sonra yine çıktınız karşıma. Bu sefer de bindiğiniz taksi yolun kenarındaki suyu hop üstüme attı. Üstüm başım mahvoldu. Sonra, sonra bir türlü ben sizden kurtulamıyorum. Yine çıkıyorsunuz karşıma. Bu sefer de bindiğim asansöre yetiştiniz. Adımınızı atar atmaz asansörü de kuruttunuz. Kaldık burada. Hala gülüyorsunuz ya. Bakın, ben sizi gördüğüm andan itibaren yirmi beş yıllık hayatımda olmayan şeyler oldu. Sizi gördüm, her şey tepetaklak oldu. Hala gülüyor ya. Gülmesenize!
Korkma, ben buradayım.